Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kuzenimle birlikte T N T takıyoruz. En son attığımda şeyi bir tane çocuğa, arkadaşlar altta gördüm, bir tane çocuğa iyilik yapıp onun istediği şeyi yapamamıştım ve başka bir şey yapmıştım. Şöyle hemen başlat yazalım, o anladı zaten. Fazla uzatmadan hadi. Hmm. Başlat. Başlat. Dostum başlat. Tamam hemen, ama önce bir şey demek istiyorum. Söyle. Söyle. Evet arkadaşlar, bir şey diyecek. Yazı oldu hep. Zorla hadi hadi. Hadi ya, bir dakika oldu ya, ne yazacaksın? Arkadaşlar lütfen kanala abone olup ya like atın. Attığınız, attıysanız teşekkürler yazın. Ve başlıyor. Arkadaşlar ciddi on abone olduk. Arkadaşlar bu ne lan? Bu ne lan? Ne oldu? Burası nere? Oha, yeni harita gelmiş. Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar yeni harita gelmiş. Yeni harita. Oha, şaka ya. Oho. Anam bak şunlara. Şuna bak. Yeni harita gelmiş arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar vallahi inanamıyorum ya. Nasıl böyle bir şey oldu ya. Şu kuzenimi bulayım da. Hoş kat var, kat da var. Hop, şuradan çıkayım. Kesin var ya, onu biliyorsam en üst kata çıkmıştır. Şu en üst katı çok meraklı. Evet, yeni harita gelmiş. Yeni gelmiş. Evet. Yani evet. Arkadaşlar vallahi biz de ilk defa görürüz bu haritayı. Yeni gelmiş. Vallahi yeni gelmiş de. Allah, bulutun içine girdim. Oha.
Beni bu burada bula bulamazlar. Beni burada bulamazlar lan. Lan nereye gittin? Oha lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bir şey olmuyor ki. Na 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 na. Vallahi yeni gelmiş harita. Üf. Bu eski haritaya benziyor bir tane vardı. Sen misin şu anda? Na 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 na. Dubai çikolata. Ya Dubai çikolata yazmış. Aa, parkur var. Vallahi usta olduğumuz şeylerde ben eskiden çok yedim parkurda da şimdi bir yaşlandık. Aa! Bana gelmişti. O, o, a, a. Koş koş. Yüz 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 yüz. Yüz. Oha. Şaka yapıyorsun. Dur. Ben çıkayım da yukarı. Sarmaşıkları atlayıp tutunsam. Ah. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum. <laughs> Oha. Oha. Gel gel. Gel gel gezelim. Gel, gel. Burası iyi. Çok iyi. Arkadaşlar vallahi çok iyi de. Evet bir daha ışınlandık, koş koş. Zaten biliyoruz nereye gideceğimizi. Ne? Ya bulutlara çıkmak istemişimdir. <laughs> Hep bulutlara çıkmak istemişimdir diyor. Gel de gidelim bir daha bulutlara. <laughs> Allah korusun, bulutları geçtim anasını. Arkadaşlar vallahi çok güzel. Bir şey gözük. Tamam. Gel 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 abi gel abi gel abi gel abi gel.
Ay ölüyordum ha. Ya gel bak buradan buradan geç bak. Görüyor musun? Buradan. Hadi. Hadi gel gel lan. Lan gel oğlum bak. Gel Esma bak burada bir şey yok gel. Ya gel hadi gel la. Kuzen gel. Lan dans ediyorsun da. Ben gidiyorum. Oy. Oho. Kanka o. Dikkatli ol ha. Şey yok. Allah. Allah koş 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 koş. Oh! Oba. Gideyim bari parkura gideyim. Bır bır patapim parkur. Arkadaşlar vallahi çok güzel olacak. Vallahi uzun da sürdü. Ah! Öleceğiz, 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 öleceğiz. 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 Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Oha. Ne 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 oluyor birader? E, e, e. Ya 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 ya. Yedim senin, yedim seni. Oh, ölmedim. Ölmedim, ölmedim, yaşayacağım da. Sen bu yedin ki, ben sana yetişeceğim ki. Hı hı. Ya sen nereye kaçacaksın? Şu ana kadar şansım tamam. Zır. Ama kaçacağım da sen dur bir, sen nereye kaçacaksın? Ama şaşıran gibi bir delik bul. Savaşı işte. Arkadaşlar öldüm. Aa, no!
Çıkacağız arkadaşlar. Çıkacağız. Mecburen bekleyeceğiz. Hele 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 hele. Ni, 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 ni. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın. Atıyorsanız teşekkürler. Hu hu. Gel bakayım bakayım gel bakayım. Ölmeseydin. Onun yüzünden Nazlı o yüzden kaçıyordum. Ben kıza verdim sen. O yüzden. Evet evet. Hadi başlat başlat. Belki başka oyun gelir. Hadi başlat. Arkadaşlar vallahi şuraya bakayım. Evet başlat. Başlat. Videomda mısınız? Evet. Ne olacak Allah Allah. Mısınız? Cem ya. De. Ama fazla deme artık ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Na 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 de. Kanala abone ol. Dur. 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 Tamam. Aba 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 çabuk abone çekin. Oha çabuk abone çekin. Çabuk abone çökün ulan ya. Kanka YouTube. <gasps> Vay canına kanka YouTube oyuna girdi. Allah aşkına düşünsenize Bed Wars oynuyorsunuz. Benim Bed Wars çektiğimi görüyorsunuz. Ve ondan sonra ben kendi taka girdiğimde ve siz beni görüyorsunuz. İnanamıyorum diyorsunuz. Abi ben senin aboneyim diyorsunuz. Oha diyorsunuz. Türk müsünüz? Ee, bir dakika. Evet. Evet. Evet.